Efendim iyi günler. Yeni Akit nokta com nokta tr'de yeni bir yayında karşınızdayız. Ben Taha Emre Özdemir. Yayın konuğumuz AK Parti Diyarbakır Milletvekili Oya Eronat. Sayın Vekilim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum. Teşekkürler. Buyurun.
Efendim biliyorsunuz H D P bir, bir yürüyüş yapmak istiyor ama ilgili valilikler tarafından da koronavirüs tedbirleri kapsamında kısıtlamalar koyuldu. İki tutuklu milletvekili var H D P'nin. Bu kapsamda başlatılan ve adına tırnak içinde demokrasi ve özgürlük yürüyüşü denilen bir eylem. Genel bir değerlendirmeyle başlayalım efendim. Siz neler düşünürsünüz yaşanan bu gelişmelerle ilgili?
Şimdi öncelikle demokrasi ve özgürlük yürüyüşü deniyor. H D P'nin demokrasi ve özgürlükten ne anladığına şöyle bir bakmamız lazım. Ee, küçük çocukları öldüren teröristlerin cenazelerine katılmak demokrasi ve özgürlük mü oluyor? O ailelerin veya şehit ailelerin içlerinin yangınları ne olacak? Bu demokrasi midir, özgürlük müdür? Onun dışında Leyla Güven'in yaptığı açıklamalar var. Daha çıkışlar olacak. Tabii ki gerilla olacak. Teröristlere farklı isimler atfedilmesi demokrasi ve özgürlük müdür? Terörün ve teröristin kavramı hem Türkiye'de hem bütün dünyada nettir. Çocukları öldüren insanlara terörist denir. Ee, insanları dağa çıkmaya teşvik edenler de teröristtir. Şimdi biz bunlara teröristleri övüyor diyoruz ama aslında kendilerinin de teröristlerden hiçbir farkı yoktur. Peki bu insanlar tutuklanmayacak. Eren Bülbül gibiler, benim oğlum gibi Eren Şahin gibiler şehit olacaklar. Ondan sonra da bu insanlar tutuklandığı zaman efendim demokrasi ve özgürlük. Bugün İspanya'nın Katalan bölgesinde en ufak bir kelime, teröre yatkın bir kelime asla affedilmiyor ve oradaki belediye başkanları, siyasetçiler e, hepsi yargılanıyorlar ve içeri atılıyorlar. Bugün Avrupa'nın göbeğinde, İspanya'da bunlar kabul edilemezken kırk yıldır bizim kırk bin ölü verdiğimiz, şehitler verdiğimiz, gazilerimizin olduğu e, böyle bir duruma demokrasi ve özgürlük nasıl denebilir? Demokrasi ve özgürlükten çok bahsediyorlarsa bugün H D P önünde oturan anneler var. Bu anneler herhalde keyiften gidip orada çay kahve için içmek için oturmuyorlar. Hepsinin çocukları var ve bu çocuklar on dört yaşında, on beş yaşında, on altı yaşında daha kaçırılmış çocuklar. Dünya literatürüne göre on sekiz yaşından küçük herkese çocuk deniyor. Ve sürekli meclis kürsüsüne çıktıkları zaman kadına şiddetten dem vuruyorlar. İşte kadına şiddet. Bir kadının evladını elinden almak o anneye yapılabilecek en büyük şiddettir. Bir tek kere gidip de ya siz ne istiyorsunuz demediler. Şöyle bir argümanları var. Efendim devlete gidip devletin kapısında otursunlar. Bir baba şunu söyledi. Burası Kandil'in askerlik şubesi gibi çalışmış dedi. Ben çocuğumu H D P il binası önünde kaybettim. Şimdi de H D P'lilerden istiyorum dedi. Ya bir il binasından, herhangi bir partinin il binasından bir kamyon battaniye çıktığı nerede görülmüş? Yani sürekli böyle bir baskın olma halleri var. Ee, nasıl diyeyim? Sürekli bir mağduriyeti oynama ama karşı tarafı mağdur etme. Yani dumura uğruyorum. Yaptıkları açıklamalarla dumura uğruyorum. Ee, bu kadar haksızlığa karşı, bunların yaptığı bu kadar haksızlığa karşı seslerinin bu kadar yükselmesinden şaşkınlık duyuyorum. Tabii onları destekleyen C H P'nin de bunda kabahati var. Onlar da hiçbir gün meclis kürsüsünden bu anneleri dile getirmediler. Gelip de bir dertlerini sormadılar. Onlar da destekliyorlar. El altından destekliyorlar. Efendim bağımız yok. Ya çıkın mertçe bağımız var deyin. Beraber çalışıyoruz deyin. Biz de H D P'lileştik deyin. İnsan e, ona göre siyasetini yapar. Biz de ona göre davranırız, ona göre konuşuruz.
Evet efendim. E, tabii siz de değindiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de e, yürüyüşlerin e, engellenmesine yönelik bir açıklama geldi. E, demokrasiye aykırıdır diyor Cumhuriyet Halk Partisi H D P yürüyüşünün engellenmesi noktasında. Ne söylersiniz efendim bu yorum?
Bu terörizmi desteklemek demektir. Çünkü bu iki milletvekili terör suçundan, terör suçundan yargılanmıştır. Herhalde onları hapse biz atmadık. Bu ülkenin bir yargısı vardır. Yargılanmışlardır ve teröre destek oldukları ayan beyan ortadadır. Mahkeme sonucu bunların terör suçundan yatması gerektiğini veya ceza alması gerektiğini, artık ertelenir ertelenmez, ben hukukçu değilim, o konuda fazla konuşamayacağım. E, o zaman demek ki Cumhuriyet Halk Partisi Eren Bülbül'ü öldüren insanları da destekliyor diye bir argüman çıkarırım ben buradan. Yani biraz açık ve net olsunlar. Yani o kadar çok evlat çocuk öldü ki bugün Bedirhan Bebek şehit edildi. Bugün Aybüke öğretmenin üç dört gün önce ölüm yıl dönümüydü. Daha üç yıl önceki üçüncü ölüm yıl dönümüydü. Ee, Necmettin öğretmen şehit edildi. Tunceli'de suya atıldı. Ya bunlar hepsi sivil vatandaşlarımız. Bunlar öldürülen siviller. Bugün üç Ocak iki bin sekiz tarihinde Diyarbakır'daki bombalamada altısı çocuk, biri baba, yedi kişi şehit oldu. Her gün meclis kürsüsünden bir iki isim geçirirler. Ama ben bu altısı çocuk, biri baba, yedi kişinin isminin geçtiğini hiç duymadım. Melek İpek'in kolları ve bacakları balkonlardan toplandı. Rıdvan Süer'in babası çocuğunu spor ayakkabısından tanıdı, cesedi poşet içinde verildi. Peki bu Engin Taşkaya amelelik yaparak hayatını geçindiren, ailesine bakan bir çocuktu. Bunların hepsi çocuktu. Bugün H D P önündeki aileleri bir dinleyin. Bunlar bizim seçmenimiz değil. Bunlar H D P seçmeni. Yıllarca H D P'ye oy vermişler. Hatta akrabalarıyla da şu an problem yaşıyorlar. Niye gidip oturuyorsunuz diyenler var. Ama ateş düştüğü yeri yakıyor. Yani canı yanan anneler, babalar, aileler, bütün çocukların gelecekleri çalınıyor. Dağa götürdüğünüz zaman döneceği meçhul. Artık dağda neye uğruyorlar? Hangi hareketlere maruz kalıyorlar? Ben burada konuşmak istemiyorum. Herhalde herkes bunun tahminini yapabilir diye düşünüyorum.
Peki Oya Hanım, çok teşekkür ederim. Vakit, vakit ayırdınız. Sağlıklı günler diliyorum.